Merhabalar YKS 2024 tayfa, sizlerden bu konuda çok soru geliyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanımız TYT, AYT ve YDT denemeleri yaptı. Bugün ikinci bir şans verdi adaylara tekrar sınava giremeyenler girsin diye. Soru şu ki MEB'in yapmış olduğu TYT ve AYT denemelerinde özellikle matematik sorularının eski tarz, yani YGS'de, LYS'den, ÖSS'den kalma sorular olduğu, işleme dayalı, ÖSYM'nin son yıllarda yaptığı sınavlara ters olduğu yönünde yorumlar geldi sizlerden ki haklısınız da bu konuda. Korku şu, kafaları karıştıran şu: bu yıl Milli Eğitim Bakanlığı ilk kez ÖSYM soru hazırlama komisyonuna %50 ortak oldu. Yani öncesinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da öğretmenler soru yazıyordu havuza ama sınırlı sayıdaydı. Üniversitedeki hocalar, akademisyenler soruları hazırlıyordu. Bu yıl %50'si MEB öğretmenleri, %50'si akademisyenlerden oluşuyor soru yazan, daha doğrusu yazıldı artık zaten komisyon. Yani bu denemedeki sorulara benzer mi gelir matematik soruları, yoksa yine o yeni nesil dediğimiz soru tarzında mı gelir diye bu konu sizlerin aklını çok kurcalıyor, farkındayım. Yani böyle bir sınav olmasaydı keşke, hani böyle yapıp kafa karıştırmaktansa yapmamak çok daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Sorular, yani ben ÖSYM'nin tarzını değiştireceğini çok sanmıyorum. Çünkü çok büyük tepki çeker. Ama şu da var sevgili arkadaşlar. Yani matematikten çok anlamam, sözelciyim. Ama siz konuya hakim iseniz, o konuları çok iyi çalıştıysanız, çok iyi biliyorsanız hangi tip gelirse gelsin, eski nesil, yeni nesil, hiper nesil, o soruları ben yapacağınıza inanıyorum, yürekten inanıyorum. Yani çalıştıysanız korkmayın, hangi tip soru gelirse gelsin, siz o soruların Allah'ın izniyle hakkından geleceksiniz. Yani benim kişisel yorumum, dediğim gibi ben ÖSYM'nin tarzını değiştireceğini sanmıyorum. <clears throat> Ama belki yani önceki yıllara nazaran bu eski tarz dediğimiz matematik soruları belki hani bir 2-3 tane veya 3-4 tane daha fazla olabilir. Yine fen de aynı şekilde. Ama Türkçe'de, edebiyatta, sosyalde geçen yılın birebir aynısı olacaktır. Yani matematikte dediğim gibi belki eski nesil soru 3-4 tane daha fazla olabilir. Bunun dışında korkacak, kafaya takacak hiçbir şey yok. Boş boş şeylerle kendi kendinizin canını sıkmayın sevgili arkadaşlar. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça